Merhaba, bugün size yine yüksek güvenlikli hapishanelerden, kuyu tipi hapishanelerden söz edeceğiz. E, bunların daha önce defalarca yinelediğimiz gibi insan sağlığına aykırı yönlerini defalarca anlattık. E, burada bugün altını çizeceğimiz başka bir e, sorun var, başka bir hak gaspı var, saldırı var daha doğrusu. E, bunlardan da e, mesela Halil Yakut e, şeyde... E, Kırşehir Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde sürekli gardiyanların tehditlerine uğruyor ve saldırılarına uğruyor. Yani tek başında biz bu arkadaşımızın başına neler gelebileceğini bilemiyoruz. Ondan sonra e, tekrar Sincan iki nolu F tipi hapishanesinde de Hakan İnci sürekli arama bahanesiyle haftada üç gün e, gardiyanlar tarafından saldırıya uğruyor. Ve onlar haftada üç gün arama yapacağız diye geliyorlar ve e, hücreyi talan ediyorlar. Hücrenin altını üstüne getiriyorlar. İşte bütün bunlar olmasın diye Nurettin Kaya ölüm orucunda ve bugün ölüm orucunun iki yüz otuz üçüncü gününde. Bu Nurettin Kaya'nın e, ölüm orucu yapmasının nedeni e, taleplerinin yerine gelmesidir. Nurettin Kaya Erzurum Dumlu Yüksek, bir nolu Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'ndeydi ve orada kendisiyle birlikte hapiste, e, aynı hapishanede olan Alişan Gül, Cemil Kurt için üçünün birlikte e, İstanbul'da bir hapishaneye sevk edilmelerini istiyordu. Fakat e, ya hapishane idaresi sadece onu bir de yani Nurettin'i kandırarak işte biz e, müdür seninle konuşmak istiyor denilerek alıp paketleyip uçağa koydular. Yanına hiçbir şeyini alamadan Bolu F tipine gönderdiler. Nurettin Kaya ölüm orucuna Bolu F tipinde devam ediyor. Çünkü onun talep, talebi üçünün birlikte ailelerine yakın, İstanbul'a yakın ve arkadaşlarının olduğu ve kuyu tipi olmayan hapishanelere sevk edilmeleriydi. E, bu yüzden de Erzurum Dumlu'da geride kalan Cemil Kurt ve Alişan Gül yüzüncü günlere geldiler. Süresiz açlık grevindeler. Ve e, diğer e, hapishanelerde, Kırşehir'de, Kırşehir Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde Rezan Şengül, Vedat Doğan, Halil Yakut yetmiş sekizinci günündeler bugün süresiz açlık grevlerinin. Bir de Buca, İzmir Bir Nolu Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde Cem Dursun ve Oktay Kelebek de süresiz açlık grevlerinin yüz altıncı gününde. Bunlardan başka Nurettin'in kuzeni olan Muammer Kaya da Silivri e, hapishanesinde, yani şimdiki adıyla Marmara Kapalı Hapishanesi'nde e, destek açlık grevi yapıyor. E, onun da günleri çok ilerledi.
E, bütün bunları ayrıca bir de e, dönüşümlü olarak hapishanelerde bir haftalık on on beş günlük destek açlık grevleri yapılıyor. Bütün bunların amacı bu hapishanelerin kapatılması, sürgün sevklerin son bulması e, ve e, tecritin, bu tecrit işkencesinin sona ermesidir.